Güvenlik kamerasıyla görüyorum. <gasps> Şibili tuvalet. Oh, şibili tuvalet arkadaşlar, görüyor musunuz? Gördüğünüz gibi geldi, biliyordum, geldiğini biliyordum arkadaşlar. Şibili tuvalet geldi, gördüğünüz gibi. Hemen diğer kameraya geçiyorum. <gasps> Kameraman. Görüyor musunuz arkadaşlar kamerameni? Oha. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar saat gece 3'te hem şibili tuvaleti hem de kamerameni güvenlik kameralarıyla yakalayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir tane tuvalet adam var ve bir tane de kamera adam var. Bugün ikisini güvenlik kameralarıyla yakalayacağız. Video başlamadan hemen aşağı taraftan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu video sizden muhteşem bir like patlaması bekliyorum. Her izleyen aşağı taraftan video like atsın ve hemen kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olsun. O zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dom dom yes yes videolarımız başladı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın kamera adam var. Bakın arkadaşlar, bu da şibili dom dom yes yes. Yani arkadaşlar tabii ki de şibili tuvalet arkadaşlar. Bakın bu da kamera adam, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın kafasında kamera var. Çünkü bunun ismi arkadaşlar kameraman, yani kamera adam arkadaşlar. Biz buna kamera adam diyeceğiz. Herkes yorumlara kamera adam yazsın ve arkadaşlar ne yazsın biliyor musunuz başka? Oh, arkadaşlar tuvalet adam yazsın, tabii ki de tuvalet adam yazanlara da kalp atıyorum. Bakın görüyor musunuz? Tuvalet adamla şimdi kamera adam kavga edecek arkadaşlar ve bakalım kim yenecek çok merak ediyorum. Birazdan da onları gece 3'te güvenlik kameralarıyla yakalayacağız, gördüğünüz gibi. Şimdi gördüğünüz gibi onların videosunu izliyoruz. Bakın arkadaşlar kafalarında kamera var bunların. Evet kamera. Bildiğiniz kamera adam bunlar. Baksanız arkadaşlar kafalarında kamera var. Aha şimdi şibili dom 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 yes yes geliyor. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Şibili tuvalet geldi şimdi de. Oo, görüyor musunuz nasıl vurdu? Bir dakika. Herkese vuruyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Kamera adam. Bakın kafasında kamera var. Ona da bir tane vurdu, gördünüz mü? Herkese vuruyor arkadaşlar. Bu şibili dom dom yes yes. Bu çok güçlü arkadaşlar bu şibili tuvalet ya. Bakın görüyor musunuz? Arkadaşlar bu arada şibili tuvalet hakkında daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar gördünüz mü? Kamera adamı da öldürdü. Bakın arkadaşlar. Kamera adam. Oo, şibili tuvalet. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şibili tuvalet. Oo. Kamera adamı nasıl öldürüyor? Bakın şuna bakın. Evet kamera adamı öldürdü arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet kamera adamı da şibili tuvalete çevirdi. Şibili dom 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 yes yes. Şibili dom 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 yes yes. Arkadaşlar çok güzel bir şarkısı var bunun, biliyorsunuz ki. Şibili dom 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 yes yes. Bakın kamera adamla şibili tuvalet kavga ediyor arkadaş. Al bakalım sana bir tane. Evet. Bakın şimdi sifonu çekiyoruz arkadaşlar ve şibili tuvalet gidiyor. Sifonu çekiyoruz ve şibili tuvalet gidiyor. Şibili dom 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 yes yes. Şibili dom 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 yes yes. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Çok korkunç bu ya. Bu şibili tuvalet çok korkunç ama onun hakkında bir sürü yeni video atacağım. Siz kanala tabii ki abone olun hemen şu anda arkadaşlar. Çünkü kanalımızda bu hafta muhteşem videolar göreceksiniz. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Şibili tuvalet ki. Ooo, şibili tuvalete vuruyor. Şibili tuvaleti öldürmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Ama şibili tuvalet tek bir şekilde ölür. Sifonu çekin arkadaşlar. Evet. Sifonu çekiyoruz ve şibili tuvaleti öldürüyoruz. Bu kadar. Bakın görüyor musunuz?
Kamera adamı dövüyorlar bakın. Dom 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 yes yes, al bakalım. Sifonu çekiyoruz ve evet gidiyorlar. Bay bay. Oha, bir sürü şibili tuvalet arkadaşlar, kaç tane kafası var bunun? Görüyor musunuz? 4-5 tane kafası var şibili tuvaletin. Bakın bunların kafalarında da hoparlör var. Arkadaşlar kamera adam var, şibili tuvalet var. Bir sürü şey var, bakın görüyor musunuz? Uuu, şibili dom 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 yes yes. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir sürü şibili tuvalet var orada. Bakın bunlar da kamera adam. Sizce yorumlara yazın. Kamera adam mı daha güçlü yoksa tuvalet adam mı? Hemen yorumları yazın arkadaşlar. Bence tabii ki de şibili tuvalet bence daha güçlü. Evet, şibili tuvalet orada bakın. Şibili dom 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 yes yes. Şibili dom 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 yes yes. Şibili dom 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 yes yes. Arkadaşlar bu şibili tuvalet çok güçlü ya, gördünüz mü? Arkadaşlar aa bir dakika, biri geldi bakayım. Oo, bakın bütün şibili tuvaletleri öldürüyor. Hayır, niye öyle bir şey yaptın? Arkadaşlar bütün şibili tuvaletlerin hepsini öldürdüler ya. Of ya, niye öldürdünüz ki? Ben şibili tuvaletleri çok seviyordum ya. Arkadaşlar bu arada gece 3'te ben yine tuvalete girmeye çalışacağım. Bakın. Şibili dom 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 yes yes. Evet, şibili dom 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 yes yes. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şibili tuvalet hemen böyle tuvaletten çıkabiliyor. Dikkatli olun. Bakın 3 tane tuvalet var. İkisinden şibili tuvalet çıktı. Bir tanesinden de bence çıkacak. İzleyelim, izleyelim ve çıktı. Evet çıktı, gördünüz mü arkadaşlar? Oradan da bir tane şibili tuvalet çıktı. Ama şibili tuvaletin kadın versiyonu çıktı. Bunlar da evet şibili dom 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 yes yes. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şibili tuvalet var orada, gördünüz mü? Ben de bir daha gece 3'te tuvalete gireceğim. Bakalım gece 3'te tuvalete girdiğim zaman şibili tuvalet gelecek mi? Çok merak ediyorum. O videoda kaçırmayın. Dom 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 yes yes. Şibili şibili. Bakın kafası dönüyor arkadaşlar. Kafası böyle dönüyor şibili tuvaletin, gördünüz mü? Şimdi şibili tuvaletin kötü hali geliyor. Bakın. Şibili dom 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 yes yes. Evet, şibili tuvaletin bu da kötü hali arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakalım başka ne geliyor? Oo! Arkadaşlar bakın şibili tuvalet havada uçuyor. Görüyor musunuz? İlk defa görüyorum. Uçan bir tuvalet, havada uçan bir tuvalet düşünün arkadaşlar. İşte bu şibili tuvalet arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şibili tuvalet havada uçuyor. Evet, bu da şibili tuvaletin. Bakın şu an bir gördüğünüz gibi müzik söylüyor herhalde arkadaşlar. Evet, şu an bir müzik söylüyor şibili tuvalet. Bakın şimdi buradan çıkacak. Şibili dom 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 yes yes. Hemen sifonu çekiyoruz arkadaşlar. Sifon var. Sifonu çekiyoruz ve şibili tuvalet ortadan kayboluyor gidiyor. Bay bay şibili tuvalet, gittin. Aa, yeniden geliyor. Lan kaç tane şibili tuvalet var? <gasps> Her yerde şibili tuvalet var. <gasps> Onun bir de korkunç hali geldi. İnanamıyorum. Kaç tane var artık, yeter. Bakın kamera adam arkadaşlar, bunlar da tuvalet adamlar, görüyor musunuz? Şimdi birazdan kavga edecekler. Bence kazanan tabii ki de tuvalet adam olacak arkadaşlar.
Bakın yine burada skibidi tuvalet var. Şibili dom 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 yes yes. Evet arkadaşlar bakın şibili tuvaletin kel hali. Sifonu çekiyoruz. Bakın tutup sifonu çekiyoruz ve gördüğünüz gibi evet şibili tuvalet gidiyor arkadaşlar. Bakın bunlar da şibili tuvaletin polis hali arkadaşlar, görüyor musunuz? Polisleri bile şibili tuvalete dönüştürmüşler. Bu da şibili tuvaletin melek hali. Şibili dom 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 yes yes. Şibili dom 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 yes yes. Bakın arkadaşlar şimdi bir sürü kamera adamı yiyecekler. Kamerameni bakın kameraman şimdi bunların hepsini yiyecek şibili tuvalet. Nom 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 nom. Hepsini yedi arkadaşlar gördüğünüz gibi. İnanılmaz güçlü bir karakter bu ya. Aa, sifonu çekmişler. Bakın kamera adamları görüyor musunuz? Kafalarında kamera var. Şibili dom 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 yes yes. Arkadaşlar geldi gördüğünüz bir şibili tuvalet. Şunu görüyor musunuz ya? Bakın arkadaşlar. Oo, kafa 3 kişi oldular gördünüz mü? Bakın burada da kim var? Şibili dom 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 yes yes. Git bakalım sen şuradan. Evet arkadaşlar şibili tuvaleti itip sifonu çekiyoruz. Oo, kamera adam onu fırlattı bakın. Gördünüz mü? Onu fırlattı. <gasps> Gözlerinden lazer de çıkartabiliyor. Bunun bir sürü gücü var ya. Arkadaşlar o zaman gelin, saat gece 3 oldu. Hadi gelin hem kamera adamı hem de tuvalet adamı, yani hem şibili tuvaleti hem de kamerameni güvenlik kameralarıyla yakalayalım. Evet arkadaşlar güvenlik kameralarını gördüğünüz gibi başlattım. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi güvenlik kameralarında bakın burası benim evimin girişi arkadaşlar. Bakın burası da merdivenlerin olduğu yer arkadaşlar. Ben evimin her yerine gizli güvenlik kameraları koydum ki bu şibili tuvaleti yakalayayım diye arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi evet diğer kameraya geçtim. Bakın arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi burası benim evimin kapısı. Eğer şibili tuvaletle kameraman gelirse onları burada göreceğiz. Bakın burada da bir sürü oda var arkadaşlar. Bu odaları da görüyorsunuz şu anda gizli güvenlik kameralarıyla izliyoruz arkadaşlar. Her an şibili tuvalet ve kameraman gelebilir arkadaşlar. Şimdi diğer kameraya geçiyorum. Evet burası da benim tuvaletim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın tuvalet orada görüyor musunuz? Şibili tuvalet orada arkadaşlar. Eğer şibili tuvalet evime gelirse oradan kafasını çıkartacak. Bakın şu an oradan kimse kafasını çıkartmadı. Çünkü şibili tuvalet şu anda yok arkadaşlar. Hemen bakalım diğer kameraların hepsine teker teker bakacağım. Evet o zaman gelin arkadaşlar bir dakika, kapı açılmış. Görüyor musunuz? Oha şuna bakın. Evimin kapısı açılmış arkadaşlar. Olamaz. Biri şu an evin içine girdi. Kim girdi acaba? Bilmiyorum ki, bakın kapı açıldı. Gördünüz mü? Evimin kapısı açıldı arkadaşlar, gördünüz mü? Hem de gece 3'te güvenlik kamerasıyla görüyorum. <gasps> Şibili tuvalet. Oh, şibili tuvalet arkadaşlar görüyor musunuz? Gördüğünüz gibi geldi biliyordum, geldiğini biliyordum arkadaşlar. Şibili tuvalet geldi gördüğünüz gibi. Hemen diğer kameraya geçiyorum. <gasps> Kameraman. Görüyor musunuz arkadaşlar kamerameni?
Oha, kamera adam da orada. Bakın ikisi de şu an aynı anda güvenlik kameralarına yakalandı arkadaşlar. İkisi de evime geldi gördüğünüz gibi. Hem skibidi tuvalet hem de kameraman. Ah, gitti bir dakika. Arkadaşlar skibidi tuvalet gitmiş, görüyor musunuz? Evet, skibidi tuvalet gitmiş, bakın. Gördüğünüz gibi skibidi tuvalet gitmiş ama evin kapısı halen açık. Evet, bütün kameraların hepsine dikkatlice bakalım arkadaşlar. Gözümüzden kaçırmayalım bunları. Gördüğünüz gibi skibidi tuvalette kameramanı gördüm. Evet, bakın. Yine gitmiş. Arkadaşlar buradaydı. Skibidi tuvalet buradaydı, gitmiş. Buradaydı, gitmiş, görüyor musunuz arkadaşlar? Buradaydı, gitmiş. Evet, skibidi tuvalet buradaydı arkadaşlar. Bakın o tuvaletten kafasını çıkartmıştı. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ben gördüm ya, oradaydı, oradaydı. İnanamıyorum, oradaydı arkadaşlar. Bakalım şimdi diğer kameraların da hepsine bakacağım arkadaşlar. Diğer kameralardan belki kamera adamı yakalayabiliriz. Evet, yavaş yavaş şöyle biraz bekleyelim ama arkadaşlar. Evet, biraz bekleyeceğim. Biraz şöyle bekledikten sonra bence arkadaşlar skibidi tuvalet çıkacağından eminim bakın. Bakın ben buradan çıkacağından eminim. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Evet, sakin oluyoruz. Videoyu sonuna kadar izliyoruz. Sakin oluyoruz ve bekliyoruz arkadaşlar. Bence skibidi tuvalet buradan çıkacak. <gasps> Çıktı, çıktı. Ben ne dedim size, çıkacak demedim mi? Çıktı arkadaşlar. Çıktı, bakın çıktı. Ben ne dedim size? Ben biliyordum arkadaşlar çıkacağını. Arkadaşlar ben çıkacağını biliyordum. Bakın bize bakıyor şu anda. Kameraya bakıyor. <gasps> Görüyor musunuz? Kameraya bakıyor arkadaşlar. <gasps> Kamera adam da burada. Bakın kamera adamı da görüyor musunuz arkadaşlar? <gasps> İnanamıyorum arkadaşlar. Gitti gitti gitti, bak gitti. Bakın kapı da kapanmış. Evet, kapı da kapanmış arkadaşlar. Birisi benim evimin kapısını da kapatmış. Oh be, şükürler olsun. Sanırım gittiler arkadaşlar. Hem skibidi tuvalet hem de gördüğünüz bir kamera adam hem evime geldi. Şu anda da evimden gittiler. Evet, şu an evimden gittiler arkadaşlar. Bakıyoruz şöyle bütün güvenlik kameralarına. Evet, şöyle bütün güvenlik kameralarını izliyoruz arkadaşlar. Gitmişler. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Hem skibidi tuvalet hem de kamera adam gördünüz mü benim evime geldiler ve onları güvenlik kameralarıyla yakaladık, gördünüz mü? Ama en sonunda da evimden gittiler. Arkadaşlar videoyu ben burada kapatıyorum. Şuradaki yeni videoları tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bakın şurada çok güzel bir video var. O videoya hemen tıklayın. Şurada da çok güzel bir video var. O videoya tıklayın. Arkadaşlar bakın şurada çok güzel bir Minecraft videosu var. Bu Minecraft videosuna hemen tıklayın şu anda arkadaşlar. Şurada da çok güzel bir video var. O videoya tıklayın ve şuradaki butonlara basarak da kanalımıza abone olun arkadaşlar. Şuradaki yerlere basın ve kanallarımıza abone olun arkadaşlar. Bakın tam burada. Basın, abone olun. Hoşçakalın. Bay bay.